Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Uçan bloklara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok efsane bir şey atacağım. Ne atacağım arkadaşlar? Her zamanki gibi kalp atacağım. Yanımda Yaz var. Yaz hoş geldin. Neredesin? Ha tam dibimdeymişsin ya.
Hoş bulduk abi. Bak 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 bak. Buna bak, buna bak. Ne geldi?
Bakayım. Oo, altı tane daha vardı, sekiz tane oldu. Eyvallah eyvallah. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Sen hayır diyeceksin. Hayır.
Hayır.
Aa, nasıl?
<laughs>
Ya M L G yapıyordum ya. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Yağız'ı aşağı atıyoruz arkadaşlar.
Hayır, dur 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 dur.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir şey. Arkadaşlar yorumlarda bir arkadaşımız demiş ki, abi demiş, o spawner'ın aşağısına çimen bırakman gerekiyor. Çünkü yoksa spawn olmaz demiş. Bak vurma artık. <laughs> Şimdi arkadaşlar çimenin hepsini ben buradaki görmüş olduğunuz yere harcadığım için çimen toprak veyahut da başka bir şey bırakamıyoruz. Sadece toprağımız var yirmi altı tane. Bu yirmi altı tane toprağı bırakacağız ve bir sonraki bölümde hangi bloğa gidelim demişsiniz. Abi demişsiniz yukarıda bir tane şey varmış, zümrüt. Aa bak şunlar zümrüt madeniymiş yaz. Ay çok değişik gözüküyor baksana.
Aa, e, zümrüt yok üstünde abi.
İşte zümrüt olmayan zümrüt madeni arkadaşlar. Adamlar böyle yapmış. Biz yukarı doğru bir yol yapalım. Ya sende blok var mı?
Bende blok var. Dur ben sana vereyim mi?
Merdiven yapsana. Merdiven yap.
Eee, ee.
<laughs> İki dakika merdiven yap.
<chuckles>
Ben de gideyim spawner'ın aşağısına toprak bırakayım. Bakalım çalışacak mı arkadaşlar? Eğer çalışırsa çimen koymamıza gerek yok. Çalışmazsa <laughs> gerçekten çok üzücü bir durum. Şimdi ben buradan bir sürü yumurta buldum da. Bu yumurtaları atsam tavuk çıkar mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? E çıkmadı. Harbiden çıkmıyor. Bir şey diyeceğim. sekiz tane Yağız yumurta attım. Harbiden çıkmadı. Bu yumurtaların hepsi çürümüş. Gerçekten çürümüş olabilir. Aa, on tane yirmi tane attım, hiçbir şey olmadı. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz tahtaları kıralım. Tamam mı? Bu tahtaları kırdıktan sonra altına ben toprak bırakacağım. İşte görmüş olduğunuz gibi akıllı bir tane tavuğumuz aşağı düştü. Bakalım. Umarım çalışır, umarım çalışır, umarım çalışır, umarım çalışır ve çalıştı mı? Evet. Yağız çalıştı.
Abi helal olsun. Bak ben güveniyordum sana, yapabilirsin abi sen.
Ya çalışmadı işte.
Hadi bakayım.
Sıkıntı orada.
Ya.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Harbiden çimenli toprak gerekiyormuş. Yani çimen gerekiyormuş. Yani çimenli toprak değil mi? Tamam.
O zaman abi boş ver sen onu. Çimeni boş ver. Gel ben merdiveni yaptım.
Tamam gel zümrüt toplayalım.
Zümrüte çıkalım ya. Aynen.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Bir tane köylümüz var biliyorsunuz. Spawner vesaire bulursak veyahut da toprak bulursak bu köylüleri çoğaltacağız. Yani bayağı fazla şekilde köylümüz olacak. Onlardan takas yapacağız ve ejderhayı öldüreceğiz. Yavuz bu nasıl yol? <laughs> Vallahi var ya az daha aşağı düşüyordum.
Abi dur dur dur.
Dur. Aa! Düşüyordum az daha. Sen yanlış mı çektin?
<laughs> Abi önüme çıktın, önüme bak, yapacak hiçbir şey yok.
Baksana ya. Tamam nereye gidiyorsun?
Abi yukarı çıkmayacak mıyız?
Tamam yukarı doğru, sola doğru çevir. Yandan girelim bu sefer, aşağıdan girmeyelim. Nasıl geri ineceğiz?
Ahmet abi benim kazmam nerede?
Ne? Ee, ne bileyim. Cidden <laughs> vallahi almadım.
Ya kazmamı aldın değil mi? Ya kazmamı ver.
Yemin ederim almadım.
Bak elmas kazmamı ver.
Yana doğru çık. Hayır bende değil. Vallahi bende değil ya.
Gel gel tamam gel hadi gel.
Şaka mı yaptın?
Yok bende değil, elmas kazmam gitmiş nereye gittiyse.
Ha. Bilmiyorum ki. Çık bakalım.
Başka? Aa, dur dur dur.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya.
<laughs> Ee, şaka şaka, bu şey kamera şakası. <laughs> Şimdi şöyle yukarı doğru. Şöyle hadi bakalım, içeri giriyoruz. O iç, içi dolu mu? Yoz, içi full dolu.
Nasıl yani dolu?
İçi full dolu değil. Evet, içi çok karanlık. Arkadaşlar ben her zamanki gibi gece görüşümü al. Şuradaki sandığa bakalım. İki spawner güzel. Çimenli toprak, yes be. Ben bunların hepsini alayım.
Abi zümrüt var bunun içinde.
Hadi ya, zümrüt bloğun içinde zümrüt varmış. Arkadaşlar nasıl olabiliyor bu?
<laughs> Abi diğerlerinde yoktu ama bunda var sadece.
Nasıl olabiliyor? Bir şey. Aa, harbiden yok.
Herhalde şey etrafa etrafa koymamışlar ya o yüzden.
Bir şey diyeyim mi? Olabilir biliyor musun? Yani arkadaşlar şöyle bir şey. Burada görmüş olduğunuz gibi zümrüt bloklar vesaire yok. Zümrüt bloğunun içinde zümrüt bloğu var diye yapmışlar. Olabilir, güzel. Güzel güzel, on numara.
Kafa basmadı. Bir şey diyeyim mi? Ben anlamadım ne dediğini.
on numara ya, sen e, şey yapsana ya.
<chuckles>
Çimenlerle falan ilgilensene.
Çimenler nerede abi?
Çimenler şeyde, ileride, geride, sağda, solda.
Eee?
Bunda var mı? Bunda da varmış, tamam. Öyle. Şey e, yaz yok bir şey ya, sen şey yap.
Abi çimen yok. Çimenler nerede arıyorum.
Aynen aynen, orada orada.
Ya dalga geçiyorsun değil mi aklınca benimle?
<laughs>
Yapma ya. Ay zümrüt blok, zümrüt blok var. Ahmet abi. Tamam bana da bana da ver bir tane.
Yok, bunlar benim, bunlar ticaret yapacağım ben, ticaret.
Ya, kaç tane çıktı? Kaç tane çıktı?
on dört tane çıktı, sen diğerlerini de görmedin mi?
Zümrüt blok mu çıktı içinden on dört tane?
Evet bak.
Abi bende otuz iki tane normal var. Tamam bir tane ver bari ya.
Yok vermem. Bana ne, hadi topla şunları, topla.
Bak vururum, vururum. Tamam hadi tamam tamam.
Ama sen var ya.
Hayır dur tamam dur tamam bende kılıç yok.
<laughs> Şimdi şimdi arkadaşlar buradan hızlı bir şekilde zümrütleri alalım. Bir de çimenli toprakta deneyeceğiz. Bakalım spawner çalışacak mı? üç tane spawner'ımız var yaz. Bence bir tanesini köylü spawner'ı yapalım.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Çimenli toprağı bana mı bıraktın yoksa dalga mı geçiyordun? Nerede toprak?
Dalga geçtim. Aldım ki onu da.
Ya abi bir şey diyeyim mi? Her şeyi almışsın.
<laughs> Ama böyle olacaksın ya. Benimle Minecraft oynuyorsan hızlı olacaksın. Hemen tak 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 alacaksın böyle. Yoksa ben hepsini alıyorum. Bilmiyorum nedense, <laughs> neden öyle bir insanım vallahi bilmiyorum. Sen diğer tarafları aldın mı?
Abi topluyorum dur. Bende zümrüt blok yok ki. O kazmamı da aldım bak. Elmas kazmam nerede?
Ya şuna bak.
Ne o? <gasps> Lan bırak bırak. Bir tane bırak, bir tane bırak.
Bir şey değil mi? Nasıl görmedin onu? Nasıl görmedin onu? <laughs> Ay gördün.
Vallahi, vallahi.
<laughs> Hayır vallahi koymadım.
Şimdi koydun değil mi onu?
Yemin ederim ki.
Şimdi koydun abi. Ben az önce kırdım orayı. Dalga geçiyorsun benimle.
Hayır. Şu an bak on dört tane vardı, on beş tane oldu. Vallahi billahi.
At göster.
<laughs>
At on beş tane inanayım. At göster.
on beş tane atar. Yok ya, <laughs> hadi oradan.
<laughs>
Arkadaşlar yoruma kör Yağız yazar mısınız? Vallahi görmemiş ya.
Ya abi ya.
Nasıl görmedin sen? Ben var ya görmüşündür zannettim. O yüzden belki beni trollüyorsun zannettim. <laughs> Tamam mı? <laughs> Trollememiş, harbiden trollememiş.
Bak yine dalga geçiyorsun. Bir şey diyeyim mi? Geçen videoda benimle dalga geçtin. Fark etmedim. Yorumlara yazmışlar ya anlamıyor diye.
Tamam. <laughs> Şimdi çakmak taşımız var, tamam mı? Keçi, mürekkep balığı, creeper. <laughs> Yağız aşağıdan düştü.
<chuckles>
Demir at zırhı, bunlara gerek yok. Şimdi ben şuradan düzgün bir şekilde düşmeden gidersem çok güzel olur. Arkadaşlar bir sonraki bölümde hangi bloğun içine girelim? Bakın burada mushroom bloğu var, sonrasında ölmedim, öldüm. Ya bir şey diyeyim mi bak, su kovam olsaydı ölmeyecektim. Sen bir daha mı düştün?
Geldim. <chuckles> Aha tutundu.
Ya ne oldu?
Nasıl tutundu? Abi bir dakika, bir dakika dur dur dur.
Ne oldu?
Sen nereye tutundun?
Hayır suya değil, suya tutundum.
He, tamam bak bloğu değil. Ay tamam tamam yeter yeter.
<laughs> Bak bak şimdi gel benimle, gel benimle. Şimdi bak.
Abi düştüm düştüm.
<laughs> Yine mi düştün ya? Şimdi bunun altına mı yoksa etrafına mı bırakmak gerekiyor? üç tane var, tamam mı? Bak şöyle yapalım.
Önce, önce, önce şuraya koy bak. Önce buraya koy bir deneyelim.
Tamam bıraktım. Oo çıktı.
Aa geldi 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 direkt geldi.
Tamam tamam. Tamam o zaman o zaman doğruymuş arkadaşlar. Yorumlarınız için harbiden teşekkür ederim.
Abi dur dur. Koyma onu.
Ne?
Onu koyma. O sonrakine kalsın abi. Belki başka spawner buluruz.
Aa tamam tamam evet evet. Enderman spawner'ı yapalım. Tamam mı? Bakın biz Ender incisi bulduk arkadaşlar. Enderman kestik videodan önce. <laughs> Ama ben aldım. Yağız alamadı. <laughs> Yağız alamadı.
Abi bir şey bak, gerçeği söyler misin bak. Enderman öldü. Ben aldım sana verdim bak.
Yağız aldı. Evet arkadaşlar.
Gerçeği söyle bak.
Ama vermeseydi ne olurdu? Bir siz düşünün.
Ya abi bak. <chuckles>
Bir siz düşünün düşünün. <laughs> Arkadaşlar buradaki ağaç çıkmıyor. Bak dur.
Ne oldu ya, ne oldu? S- Ver lan spamları. Spamları ver.
Gel gel hadi.
Dur dur dur. Elmas kılıçla vurma. Ben sana tahtayla vuruyorum.
<laughs> İşte öyle ölürsün.
Abi yeter ya.
<laughs> Hadi bakalım.
Yeter yeter.
Şimdi bak buraya şey spamları yapalım. Ee, Enderman spamları yapalım. Portalı tamamlamış oluruz. Bu, sen git bakalım artık. Tamam bu aşağı düştü. Enderman nasıl çıkacak ki?
Abi bir şey diyeceğim. Biz bunları nasıl öldüreceğiz çıkarsa bunu koydum böyle.
Ee, kılıçla. Aa baksanıza.
Abi bak bir tane.
Yağız çağırma yumurtası. Hadi bu espriyi de kimseden öğrenmedik. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar, şimdi bize gerekli olan... Gel gel hadi. Neyse gel.
Hayır tamam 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 dur tamam tamam dur.
<laughs> Hadi hadi. Son olarak arkadaşlar köylü çağıracağız. Endermanler çıktı mı? Aa sen onu eğittin mi?
Ahmet abi bana bak. Bana bak.
Bir şey diyeyim mi?
Bak.
Eğer vardı biliyor musun?
Dur bekle. Ben, ben de galiba biliyor musun? Bekle. Ahmet abi bir şey diyeceğim. Sen onu bırak.
Ha.
Eşekler ne yer abi? Sen iyi bilirsin.
Ee, sen genelde ekmek yiyorsun ama.
<laughs>
Oo! <laughs> Tug Life. Bu arkadaşlar bu, bu portal niye çalışmadı yoruma yazın ya. Bunu bir şekilde hallederiz. Ama bak gördünüz mü nasıl Thug Life attım ya. Hadi bakalım. Şimdi köylüleri ayarlıyorum Yaz. Köylü spamlarımız var. Bir şey diyeceğim, ben bunu çalışsın diye çağırdım. Baksana çalışmıyor.
Abi eşek eğitiyorum burada. Gel gel.
Tamam bak burada köylü spamlarımız var artık. Köylüler çıkacak. İnşallah. Çıkar mı acaba?
Abi onun içine altına toprak koymak gerekiyor mu acaba?
Şimdi ben altına çimen koydum. Tamam mı? Bak etrafına tekrardan.
Abi bak köylüyle çimenin ne alakası var Allah aşkına ya. Bak geldi bu geldi bak gör gör.
Aa geldi. Ne olsun bunun ismi?
Hadi git artık sen yavaş.
<gasps> Niye attın lan adamı aşağı?
<chuckles>
Yazık değil mi?
Hayır dur tamam dur dur.
<laughs> Tamam bir tane köylümüz oldu.
Gel gel bakalım adama.
Arkadaşlar köylüler çıktıysa endermenler de çıkar. Endermenlere bir bakalım. Buradaki pigler çıktı da biz bu pigleri yemeyeceğiz. Bunların şey yumurtasını değiştiririz arkadaşlar. Yavuz bir şey değil mi? Köylüler bayağı fazla şekilde çıkıyor biliyor musun? Baksana.
Nasıl ya?
Baksana çok fazla köylü var. O zaman şey yapalım. Bir tane okçu masası yapalım. Tamam mı bu bölümde? Enchant şey için.
Obsidyen lazım abi. Aa dur dur ya.
Orekt. Bu arada bir şeyin kırıldı senin ha. <laughs> Pantolonun yok.
Abi ya Diamond'dan bir de bak ne kadar vurduysan kırılmış artık ya.
<laughs> Tamam tamam vurmayacağım daha. Şaka yapıyorum ya. Bu şey video şakası.
Ya abi ne şakası bırak ya küstüm sana gidiyorum ben.
<laughs>
Düştüm yine düştüm.
ben, ben de dedim ki ne yapıyor? O zaman bak burası köylülerin workstation olsun. Çalışma alanı. Tamam mı?
Tamam. Bir şey diyeceğim. Bize şeker kamışı var mı?
Buraya bir tane bıraktık. Ee, şeker kamışı yok ama şeker kamışına gidebiliriz eğer isterseler. Ee, şimdi bak bir tane de ne yapıyorduk? Okçu masası mı yapacaktık?
Abi büyücü masası yapmak çok güzel oldu da şeker kamışsız yapamayız.
Yok gerek yok. Bak şimdi bu köylülerden bir tanesi mesleği bir alacak. Biz buradan sınırsız zümrüt alacağız. Tabii ki bu köylülerin niye mesleği yok? Çalışın! Hey köylüler! Ya.
Abi burada çok fazla köylü oldu. Bunu kapatamıyor muyuz?
Onu kapatamıyoruz da. Öldürürüz, bir şey olmaz. <laughs>
Abi ne yapıyorsun köylülere, yazık.
Hadi ya, bunlar çalışmıyor.
Nasıl çalıştıracağız?
<laughs> Aa, bunların kendisine iş alması lazım.
Çok köylü oldu. Aa.
Oldu mu? Tamam, kapattın mı?
Tamam kapandı ama çok aşırı köylü var.
Bunlar niye meslek almıyor? Aa, enderman var.
Bilmiyorum ki.
Hadi bak bana ne olur. Dur şu endermeni yakalayalım, endermeni yakalayalım. Bu niye bakmıyor bana? <laughs> Sen niye aşağı düştün?
Abi bak yolda yürüyemiyorum. Çıldıracağım artık ya.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim, harbiden bu niye çalışmıyor?
Gidemiyorum ileri ya.
Buna taş mı bırakmak gerekiyor acaba? Enderman spamlarını yaptık da harbiden niye işe yaramadı bu ya? Çalışsana. <laughs> Çalışsana. O zaman bak şöyle bir şey. Şimdi normalde spawnerlar var ya, madendeki spawnerlar. Onların aşağısına taş bırakıyorlardı. Tamam mı? Bu çimende yaşamıyor ya, bakalım olacak mı?
Abi etrafına taş bırak.
Etrafına taş bırakalım, doğru, mantıklı hareket. Ben aşağıda bir isim gördüm sanki. Yo, yanlış görmüşüm.
İsim mi gördün aşağıda? Biri mi var?
Ee, yani vallahi bilmiyorum. Ben burada isim gördüm sonra kayboldu. Ya da gözlerim yanıldı ama. <sniffs> Aşağı düştüm. <laughs> Yağız bak senin yüzünden aşağı düşüyorum, yeter.
Ya benimle ne alakası var abi, aşağı atladın ya.
<laughs> İşte artık bir şey yok. Sen sen bak bu videoya <laughs> geliyorsan tamam mı? Bir şey olmasa da sen yapmış oluyorsun.
Ya.
Mesela bu da senin suçun.
Abi ya abi. Gel şuraya taş koy, taş hadi.
Gel gel tamam tamam geliyorum geliyorum. Bak şimdi buraya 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 tamam. Ee buraya da bıraktım. Harbiden çalışmıyor mu ya? Çalışmıyor. Ee bu da senin yüzünden. Yaz çıkar mısın?
Abi belki utanıyor. Ya abi bak.
Tamam niye hareketi? <laughs>
Yeter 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 artık, yeter bak yeter.
Ya tamam tamam. Espri espri yapmayacağım da tamam.
Aa abi şey oldu.
Ne?
Eşek artık benim eşeğim bak. Bak.
Bakayım.
Aa ne oldu?
Oha!
Aa hadi bakalım.
Ne güzel, keşke benim olsa.
Ya vermeyeceğim sana, ne oldu? Sen dal dalga geçiyor.
Vermezsen öl öldürürüm ki. Aşağı atarım eşeğini.
Ne? Eşek saldır.
<laughs> Eşek saldır hayda.
Geliyor, eşekle geliyorum. Eşekle geliyorum abi.
Şimdi bak.
Abi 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 çık önümden çık.
<laughs> Bir de aşağı düşüyormuşum, <laughs> duramayayım. Ya bir şey diyeceğim. Bu niye çalışmıyor ya? <laughs> Niye çalışmıyorsun sen? Arkadaşlar onu yoruma yazın. Ben olabildiğince bekledim, çalışmadı. Şimdi biz nereye gitmiştik? Oradaki şey var mıydı? Ee, obsidyen falan var mıydı Yağız?
Abi orada hiç obsidyen yoktu ama bizim yukarıda dört tane obsidyenimiz var.
Peki bir tane daha zümrüt bloğunun içine gidelim mi? Zümrüt madeninin. Var mı yakında?
Ee, başka zümrüt ne tarafta var? Bakalım bakalım, dur dur bekle bulacağım. Aa buldum, zümrüt buldum. Zümrüt buldum Ahmet abi.
Nerede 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 nerede?
Bak şuraya bak. Hayır hayır eşek.
<gasps>
Düşmedi düşmedi düşmedi, dur dur dur.
Aşağı düşürüyordu. Sana bir şey diyeyim mi? Ne güzel olurdu.
Bak.
Çok sevinirdim ya.
A <chuckles> ya abi.
Tamam tamam gördüm gördüm.
Şurada bak bak tamam.
Tamam sen sen yolu çek.
Dur. Abi dur eşeğe bir bakacağım. E, ya abi dur düşürme eşeğe, yem, yem falan vereceğim. Canı acıdı hayvanın. Dur dur dur. Hayvanı alma, hayvanı alma.
<laughs> Şimdi, şimdi artık bu benim eşeğim. İstediğim yere götürürüm. <laughs> Hadi bakalım.
Tamam tamam, gel gel yemek ver. Bu bundan besleniyor bu. Neyle besleniyor? İki canı gitmiş be.
Abi bak hayvanıma vuruyorsun sonra canı gidiyor diyorsun. Bırak hayvanımı.
Sen vurdun bu arada, vallahi ben vurmadım.
Ya ayıp ya ayıp.
Sen o zaman o zaman yolu çek. Ben e, endermenlere tekrardan bakacağım. Endermenler, endermenler. Hadi be çıkın ya, ne olur. Bir şey diyeceğim. Acaba end taşı mı bırakmak gerekiyor aşağısına? End taşı var mı? End taşı, end taşı.
End taşını nereden bulacağız ki?
Hmm. End taşı hiç görmedik değil mi? Kan bu neymiş? Bu kuarstı. Bakayım şu ileri tarafa bakacağım. Orada yoksa hemen zümrütün içine gideriz. Tamam arkadaşlar, zümrüt bloğunun bir tanesini daha içine gidelim. Sonrasında artık siz yorumda yazarsınız. Arkadaşlar Yağız yol çekmiş. Çok dandik bir yol. Neredesin sen?
Aha sen bittin bile, aldım bütün zümrütleri.
Alıyor mu?
Bittim bittim bak diğerinde bir blok bile ver.
Oh!
Lan envanterim doldu, zümrüt alamıyorum.
Hop.
Hayır dur dur abi dur.
<laughs> Hadi bakalım. Tamam tamam.
Bekle bekle sen.
Oh, zümrüt blok buldum. <laughs>
Oo tamam aldım aldım. Ben de aldım ben de aldım tamam.
Tamam.
Alamıyorum envanter dolu, dur dur dur. Oh tamam aldım, oh tamam.
Aa, dur şunları çabuk alayım. Çabuk.
Bak bak bana bak.
Tamam.
O arka Ahmet abi arkana bak arkana bak arkana bak. <laughs> Dur dur dur.
<laughs> Tamam tamam al. <laughs> Ya alamadım ya.
Ya Ahmet abi.
Ben mi aldım? <laughs> Hayır be.
Sen aldın, ver onu ver. Tamam o benim.
Harbi mi?
Abi bana vereceksin onu. Hadi.
Tamam tamam veririz veririz. Tamam şimdi sen şey yapma, sinirlenme, boş ver şimdi.
Tamam bekle, buradakini ben aldım. Lan
<laughs> Aşağısını kırdım ya.
<laughs> abi bilerek yapıyorsun bak. Bir blok vermemek için neler yaptım bak.
Yanlış yanlışlıkla kırdım da bunda blok çıkmadı, yemin ederim. Vallahi çıkmadı.
Abi çok uzakta, nasıl geleceğim ben oraya bir daha ya?
Boş ver, gelme gerek yok. <laughs> Tamam bak bak. Bir de bunun sandığı vardı.
Aa, Ahmet abi köylülerden biri daha meslek aldı.
Hangisi?
Abi dur bekle. Az önce biri meslek almış mıydı?
Ee, okçu aldı sadece.
Okçu var. Abi şu an alet ustası geldi. Alet ustamız da var.
Tamam tamam güzel güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Biz bir tane koyun yumurtası bulduk. Artık pigleri koyuna çevirelim. Artık yemek sıkıntımız kalmasın Yaz.
Tamam.
Tamam. Düşürürsen orada doğarım.
Ya ne oldu?
<laughs> Atını keserim. Ay, eşeğini keserim.
Tamam. Hayır, hayır atıma dokunma. Tamam. Zümrütleri ver sadece.
<laughs> O at değil eşek bu arada. <laughs>
Tamam dur. Bak zümrüt ver, eşeği sana vereceğim.
Tamam bir tane vereyim.
Bir tane değil blok istiyorum ama bana blok vermedin. Hepsini aldın.
Tamam tamam benim atladığım yerde M L G yap vereceğim.
Tamam hadi göster nereden?
Hadi geç şuraya.
Tamam atlıyorum, hazır mısın?
Tam tam bu bloğu ama bak şurada var ya, bak şurası.
Hangi bloğu?
Tam üzerinde durduğun toprak var ya.
Tamam çık. Oradan çık. Aa ne oldu? Yaptım. Ver zümrütü.
Tamam.
Hayır zümrütü ver. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Hadi görüşürüz.
Abi zümrütü ver.
<laughs> Tamam tamam gel gel gel. iki üç tane veririm. Al, başka da vermem.
Bak bir zümrüt blok için yaptığın şeye bak abi ya.
Bir tanesi en aşağı düştü.
Hayır hayır hayır.
Vallahi en aşağı düştü.
Abi oraya gidemeyiz ki.
Bilmiyorum.
O blok farklı blok ya.
Tamam boy. Aa şey yapalım. Su koydum. İn suyla çabuk.
Abi saçmalı saçmalıyorsun, öyle şey mi olur abi?
Suyla in. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İnersin inersin.
Yok yok tamam bir şey olmaz ya.
İnersin inersin, yaparsın, sen arslansın. Şimdi buradaki hemen koyunu buraya bırakıyoruz. Hop hadi bakalım. Artık koyun şeyimiz var. Spawner'ımız. Çıktı mı? Çıkmadı. Neyse bunlardan yatak yaparız artık ya. Uyumak istiyorum.
Oo geldi geldi koyun geldi.
Aa çıktı çıktı. Şimdi bunu kırpalım Yaz. Bir dakika. İlk İlk yatağımızı da yap yapamadık.
Ee, bende demir parçası var, ister misin?
Evet. <laughs> İlk yatağımızı yapamadık. Tamam neyse. Bir sonraki bölümlerde yatak yaparız. Arkadaşlar kendinize. Sen onu ne yapmaya çalışıyorsun? Kırma ha sakın. Tamam.
Oo bir tane daha gel, bir tane daha gel, bir tane daha gel.
Tamam, bunu da kırpalım. İlk yatağımızı yaptık. Oley hadi bakalım. Ben kendi yatağımı yapayım da. Yağız'a yok. Yağız'a yok harbiden.
Abi bak tam ben de eşeğimi alıyorum.
Harbiden.
Eşeğim nerede?
Aa, sen eşeğin ne mutluluklar.
Gel buraya.
<laughs> <laughs> Şunu alabilir miyim?
Hadi bakalım yürü.
Alamadım. <laughs> Şunu alayım ne olur. Aldım. Şimdi arkadaşlar yatağımızı da yapalım. Sonrasında videoyu bitirelim. Hop hop. Hadi bakalım. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Ha, ne oldu?
Ne ne oldu?
Artık eşek yatıyor abi. Eşeğin yatağı.
Tamam onun olsun, sıkıntı yok. Arkadaşlar bir sonraki bölümde hangi bloğa girelim yorumlara yazmayı unutmayın. Yavuz'un kanalı açıklama kısmında bu endermenden neden çıkmadı onu da yoruma yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Hoşçakalın ve de bay bay.
Bay bay.